Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün çok mutluyuz. Size bir haberimiz var çünkü yeni kanalımızın tanıtımını yapacağız bugün, değil mi Yağmur?
Evet, yeni kanalımız var artık.
Değil mi Yaprak? Evet.
Bu kanalı da izlemeyi sakın unutmayın.
Arkadaşlar yeni kanalımızda Zeynep ve ailesi olacak. Yani beni zaten çoğunuz tanıyorsunuz Yüksel Oyunda ve Anne Kız TV'den. Ama bu yeni kanalımızda Zeynep ve ailesi olarak ben, Yağmur, Yaprak ve Yüksel abiniz olacak. Tabii bu kanalda neler olacak hemen ondan bahsedelim. Günlük vloglarımız olacak, şakalarımız olacak. Yüksel abinize, Yüksel abinizin bana veya bizim Yağmur'a gibi challenge'larımız olacak, oyunlarımız olacak.
Şakalar da olacak.
Alışverişlerimiz olacak, evet. Karşılaştırmalarımız olacak, marketteki ürünlere bakacağız. Hep beraber arkadaşlar bu kanalı beraber büyüteceğiz. Sizleri çok seviyorum. Yeni kanalıma davetlisiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.